ben gördüm sen de görüyor musun? Görüyorum Erhan. Beni ne kadar sevdiğinizi bir göreyim dedim. Abdullah beni bayağı seviyormuş. Ama sana teessüf ederim Erhan. Acımı içime akıttım ben. Karaciğer, pankreas, böbrek. Hepsi eridi sayende. Abdülay ne duruyorsun? Ağzını burnunu kırsana şunu. Ben anlamıştım herhalde. An. Abinin numarasını bozmamak için öyle feryat figan Yoksa benim ölünün arkasından öyle dağıldığımı nerede gördünüz? Hiç kusura bakma Abdülay. Öyle bir yedin ki uçak savar mermisi gibi darmadağın etti seni. Arkadaş her türlü ağır çatışma pusu tamam da bu abinin gayri nizami harp teknikleri bizi bir gün felç edecek. Elim ayağım boşaldı. Zahit. Buyur abi. Herkesi çağır. Heyetin geleceği güvence altına alındı. Düşmanlarımız bir asırdan sonra ilk kez bize bu kadar yaklaştılar. Ama siz bunun, bunun üstesinden de. gelmeyi başardınız. Tapınakçıları geldikleri yere gönderemediğimize göre tehlike bitmiş sayılmaz abi. Yeni heyet tekamül ettikten sonra bununla ilgili bir yöntem oluşturacaklar Akif. Önemli olan Heyetin sonsuza kadar ortadan kalkmasını engellemekti. Abdürey, bu zarfın içerisinde yeni heyeti oluşturacak adayların listesi var. Bunu hocaya ulaştıracaksın. Cahit, sen bu soy kitabını. Yeni muhafıza teslim edeceksin. Gideceğin yerde anahtarın yeni sahipleri de seni bekliyor olacak. Kitap yeniden kilitlendi. Yeni heyetin gizliliği sağlandı. Sırrı bilen bir kişi kaldı. Abi, sen sırra vakıfsın. Sen hayatta olduğun sürece her şey tehlike altında olacaktır. Sen ne biçim konuşuyorsun lan? Doğru konuşuyor Cahit. Hiçbir şey için heyeti riske atamayız. Abi, hiçbir şey dediğin senin hayatın. Biz hayatımızı bu işe girerken feda ettik Abdurrahim. Ve bu yolda emin ettik. Hepiniz çıkın. Beni Akif'le yalnız bırakın. Abi, hayatımda ilk kez sana karşı çıkacağım. Ben buna müsaade etmem. Abdül haklı abi. Bu kararı tek başına alamazsın. Hepiniz çıkın. Lan. Cahit zorlama. Cahit zorlama. Çıkmağının kafasına sıkacağım. Çıkınlar. Bu işi şahsileştirmeyin. Düşmanlarımız bile sizin kadar şerefsiz çıkmadı. Şerefsiz dediğin ekipten Fatma ile Alptekin ölümle boğuşuyor. Abi önümden çekil. Cahit. Abi asıl sen bize bunu yapma. Bu sırrı bilen herkes gözünü kırpmadan kendini feda etti. arzumu yerine getirmek sana düşüyor. Dinliyorum abi. Ameliyat sırasında Jack'in vücuduna bir verici yerleştirildi. Bastına kadar izledim. Şu anda muhtemelen Elif'in yanında. Jack'i takip edersen Elif'e ulaşırsın. Abi söz veriyorum. Yapacağım son şey bile olsa kızın onların elinden alacağım. <laughs>